Arkadaşlar selam, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birkaç saat öncesinde sizlerle bana Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi hakkında, Muğla hakkında merak ettiğiniz soruları sorun demiştim. Sizler de bana şöyle sorularınızı sormuşsunuz. Sizler için bugün çok çok verimli olacağını düşündüğüm bir video çekiyorum. Yanıma kahvemi aldım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk soruda demiş ki İngilizce okunması etkili olur mu? Bunu sanırım işletme bölümü için sordum. Çünkü ben işletme bölümü okuyorum ve ikinci sınıf öğrencisiyim. İngilizce okuması tabii ki etkili olur. Yani sonuç olarak üniversiteyi bitirdiğinde tamamen İngilizce bilmiş olarak üniversiteden mezun olacaksın. Ama bu senin İngilizce hazırlık okumadan da yapamayacağın anlamına gelmez. Yani 4 yıl içerisinde de İngilizceni geliştirebilirsin. Açıkçası ben birazcık zaman kaybı olarak görüyorum. Görmeyen de olabilir, ona da saygı duyuyorum. Ama dediğim gibi ben çok çok da böyle wow bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Gözde Akbulut demiş ki ataması nasıl? Benim bildiğim kadarıyla işletme bölümünün devlette ataması çok çok fazla yok ama ben hiçbir zaman bu bölüme başlarken işte devlet çalışanı olayım, memur olayım bu kafada girmedim. Girecek olanlar da varsa bunu tabii ki göz önünde bulundurmalı. Yani bence artık hani özelde çalışmakla devlette çalışmak arasında böyle wow farklar yok bana göre. Hatta özelde çalışılarak daha fazla mertebeye yükseltebileceğinizi ben düşünüyorum. Tabii ki bu kişinin isteğine göre de değişebilir. Cem demiş ki iki tane soru sormuş bu arada. Muğla'da kampüs ortamı var mı? Çimler, sosyal aktiviteler nasıl? Çimler nasıl bilmiyorum. Yani çimlerin iyi olup olmadığını mı sormuş onu da anlamadım. Sosyal aktiviteler nasıl sorusuna gelecek olursak, bu arada ben Fethiye'deki işletme fakültesinde okuyorum ama bir arkadaşım da Muğla'da okuyordu. Ve kendisiyle sürekli bu konu hakkında böyle konuşuyorduk işte Muğla'da nasıl, Fethiye'de nasıl diye. Hatta bugün sizler için tekrardan kendisiyle konuştum. Yine böyle detaylı bir şekilde öğrendim. O yüzden hem Muğla hakkında hem de Fethiye hakkında genel olarak yorum yapacağım ve ikisini kıyaslayacağım. Sosyal aktiviteler nasıl sorusuna gelecek olursak arkadaşımla konuştuğumda kendisi %50 olduğunu söyledi. Yani sizin biraz da bu ne kadar girişken olduğunuza bağlı sanırım. Yani eğer hiç böyle arkadaş canlısı değilseniz tabii ki sizin için sosyal aktiviteler hani olsa bile çok çok sık katılamayabilirsiniz. Ya da ne bileyim çekinebilirsiniz. Bu şekilde. İkinci sorusunu okuyorum. Muğla'da Sağlık Bilimleri Fakültesi ana kampüste mi? Üniversite denize veya merkeze yakın mı? Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin nerede olduğunu Google'dan araştırabilirsin. Üniversite denize veya merkeze yakın mı sorusuna gelecek olursak denize yakın değil, denize 1 saat Muğla'da diye biliyorum ki öyle de zaten.
Bu şekilde ama Fethiye'de mesela yarım saat direkt denize, bayağı yakın yani. Onun dışında plaj var. Onun için ikinci bir dolmuşa binmen gerekiyor. Ama yine dediğim gibi o da çok uzak değil. Fadime Dalkılınç diye biri sormuş. Ben de Muğla yazmak istiyorum ama KYK'da mı kalıyorsun ya da KYK'da ne kadar uzakta biliyor musunuz? KYK'ları şu anda şöyleymiş. Bir eski KYK'lar varmış. Bir de şu anda tıp fakültesinin yanında yeni KYK'lar yapılıyormuş. Başka ne söylemiştim? KYK'da mı kalıyorsun? Ben Fethiye'de, evet ben KYK'da kalıyorum. Çok çok da memnunum bu arada. Handan Aydoğan bir soru daha sormuş. Muğla Üniversitesi nasıl? Şimdi ben size direkt Muğla Üniversitesi güzel, Muğla Üniversitesi kötü diye böyle bir yorum yapmam. Yapmam da zaten uygun olmaz. Çünkü bu sizin üniversite içinde beklentinize göre değişkenlik gösterecek bir şey. Ama genel olarak gezme açısından en azından güzel diyebilirim tabii ki. Sıradaki soruyu Duygu Karcı sormuş. İşletme bölümü ben de okuyorum ama değiştirmek istiyorum. Sizce iş imkanı nedir? Sağlık daha mı avantajlı? Şimdi şöyle, ben işletme bölümüyle sağlık bölümünü birincisi kıyaslayamam. Çünkü birisi eşit ağırlık, daha böyle sözele mi yatkın desem. Yani evet, sağlık bölümü tamamen sayısal bir bölüm. Yani o yüzden ikisini kıyaslamam mümkün değil. Ama sana iş imkanı ve sağlık daha mı avantajlı dediğim gibi onu bilmiyorum. Çünkü sağlık okumuyorum ya da sayısalla pek bir ilgim yok. Ama sana birazcık işletmenin iş imkanlarından bahsedeyim. İşletme bölümü tamamen senin istediğin alana göre yönelen bir bölüm. Yani sen bu bölümde mesela işletmeden mezun olunca merhaba ben işletmeciyim. Hayır, böyle bir şey yok. Yani siz bu bölümden mezun olunca işletmeci olarak mezun olmuyorsunuz. Siz bu bölümden mezun olduğunuzda kendinizi eğer hangi alana yönelttiyseniz o alanda mezun olmuş oluyorsunuz aslında bir bakımda. İnsan kaynaklarında da çalışabilirsiniz. Muhasebeci de olabilirsiniz. Pazarlamayla da ilgilenebilirsiniz. Ya da mesela mezun olursunuz, kaymakamlık sınavına girebilirsiniz, idari hakimlik sınavına girebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi istediğinize göre değişecek olan bir şey. Sıla'nın sorusunu okuyorum. Boğaziçi gibi köklü üniversitelerde okunmadığı sürece okunmaz diyorlar. Doğru mu? Hemen cevaplıyorum. Doğru değil. Neden? Benim bazı arkadaşlarımdan duyduğumda da mesela hukuk fakültesinden mezun olup markette çalışanlar var. Yani bu gerçekten sizin kendinizi geliştirmenize bağlı olan bir şey. Siz sadece eğer üniversiteye, okula gideyim, geri geleyim, hiçbir şeye katılmayayım, hiçbir etkinliğe katılmayayım, hiçbir insan yüzü görmeyeyim diyorsanız hani sınıfınız haricinde. Tabii ki böyle olması çok normal. İş de bulamazsınız. Bir çevreniz de olmaz. Ama yani siz ortalama bir üniversitede okuyup kendinizi çok iyi de geliştirebilirsiniz. Bu tamamen gerçekten size bağlı bir şey. En azından ben böyle düşünüyorum. Peri'nin sorusunu okuyorum. Sence kolay mı zor mu? Ben de işletme düşünüyorum. 2 yıllık. Şimdi şöyle ki 2 yıllık okuyacağın için büyük ihtimalle dersler daha çok sıkıştırılmış olacak ve tabii ki zorlanabilirsin. Ben mesela bu bölümü seçecekken iktisat falan bunlara da bakıyordum ama işletme daha sözele yatkındır diyerek bölümü seçtim.
Ama aslında tam da öyle değil yani bayağı muhasebe falan görüyorsunuz. Hani bu konuda da bilginiz olsun. Birazcık sayısal kafanızın da olması gerekiyor. Sıfır Botan kullanıcı adlı biri sormuş ki ben bu sene sadece TYT sınavına girdim. Puanıma göre Muğla Sıtkı Koçman gelebilir. Elektrik bölümü sence seçmeli miyim? Ben yenilenebilir enerji bölümü mezunuyum. Aynı zamanda elektrik de bizim bölümlerimiz arasında vardı ve elektrik de ders olarak aldım. Ve de çok çok güzel bir şirkette staj yaptım. Ama benim genel olarak elektrik okuyanlarda ya da elektrik mühendislerinde gördüğüm şey şuydu. Sadece bilgisayar, saha ve stres. En azından ben böyle gördüm. Ama tabii ki sen sayısal alanda iyiysen, işte bilgisayarda bu tarz şeylerle ilgilenmeyi seviyorsan tabii ki okuyabilirsin. Aynı zamanda bence iş imkanı da gayet yüksek bir bölüm. Sırada iki tane soru var. Pozitifim adlı biri sormuş. Kayseri'ye kıyasla Muğla'da hayat daha pahalı mı? Şimdi bunu zaten soruyu direkt sorulduğunda bile bence daha pahalı olduğu tabii ki anlaşılıyordur. Çünkü Muğla zaten tamamıyla turistik bir yer. O yüzden tabii ki fiyatlar ben işte çok uygun buyurun gelin her şey çok ucuz falan böyle bir şey diyemem. Tabii ki Kayseri'ye oranla daha yüksek fiyatlıdır. Ama hiç hiç geçinilmez mi? Kişinin maddiyatına göre değişebilir. Tabii ki yani her şehirde olduğu gibi orada da uygun fiyatlı şeyler ve pahalı şeyler var. Ama genel olarak tabii ki biraz daha pahalıya kaçıyor. Mehmet diye biri sormuş. Gastronomi bölümü hakkında bir bilgim var mı? Sıralamam 28.000. Sıralamam bence gayet güzel. Öncelikle bunun için tebrik ederim ama gastronomi ile ilgili bir bilgim yok. Şevval Çekiç demiş ki Erasmus olanağı var mı? Sitede belli gözüken hiçbir şey yok. Erasmus olanağı var. Benim hatırladığım kadarıyla Polonya ve Bulgaristan vardı. Birkaç tane daha ülke vardı ama şu anda hatırlamıyorum. Evet, Erasmus olanağı var. Aysel diye biri sormuş. Çok pahalı bir yer diyorlar. Doğru mu? Az önceki soruda cevap vermiştim ama dediğim gibi yani gerçekten böyle bazı insanları görüyorum. Her gün her gün dışarı çıkıyor. Yani siz her gün dışarı çıkarsanız evet tabii ki pahalı. Yani bunun için size ucuz diyebileceğim bir şey yok ama ortalama bir şekilde çıkıyorsanız hemen hemen aynı. Yani siz nerede yemek yiyorsunuz, nerede geziyorsunuz tabii ki bunlar da her şeyi değiştirebilir. Ceylan demiş ki MGB bölümü istiyorum. Moleküler biyoloji mi acaba? Büyük ihtimalle öyle. Burslu bir şekilde ancak Muğla'da var mıdır? Muğla zaten devlet üniversitesi. Ayrıca hangi bölümün olduğunu tabii ki bilemem. Onu senin araştırman daha doğru olur. Büşra sormuş. 836 bin yaptım. 848 binle alan bölüme girebilir miyim? Yüksek ihtimalle girersin çünkü zaten bu yıl 3,5 milyon insan girdi sınava. Hani geçen yıl da fazla olmasına rağmen 1 milyon öğrenci üniversitelere yerleşebildi. Bu yıl daha fazla. O yüzden bence girebilirsin diye düşünüyorum. Onun dışında Asya Uzun ve Beyza sanırım. İkisi kendi bölümleri hakkında soru sormuşlar. Konuşma terapisi ve tıp fakültesi hakkında.
Bir bilgim yok maalesef. Oruç İsa demiş ki bölüm olarak değil de şehir olarak nasıl Muğla tavsiye eder misin? Tabii ki eğer gezmeyi seviyorsan, eğlenmeyi seviyorsan Muğla gayet bunun için güzel bir okul. Marmaris Tıbbi Sekreterlik geliyor. Geçim sıkıntısı yaşar mıyım? KYK yurdu var mı? O kampüse yakın. Şimdiden teşekkür ederim. KYK yurdu çok yüksek ihtimalle vardır. Ben Fethiye'de yaşıyorum. Fethiye'de de KYK yurdu var ve bayağı da güzel bir yurt. Onun dışında ne sormuştum? Geçim sıkıntısı yaşar mıyım? Normal bir öğrenci gibi yaşarsan belki bir tık yaşayabilirsin ama onun dışında çok çok fazla gezersen tabii ki yaşarsın. Simge Kalay demiş ki üniversitede çap yapma imkanı var mı? Gerekli not ortalamalarına sahip olursan tabii ki var. Ay sorularınızı kaybettim. MOX demiş ki kendim iş bulsam, öğrenciyken çalışsam geçinebilir miyim? Maddi sıkıntımız var biraz. Çok rahat iş bulursun. Özellikle Fethiye'de yani deli gibi oteller var ve hatta şöyle bir şey var. Mesela bizim okulumuz direkt böyle otellerle anlaşmalı. Yani siz gidiyorsunuz mesela hocaya söylüyorsunuz, diyorsunuz ki ben böyle bir iş istiyorum. Sizin okul saatlerinize göre bile iş ayarlıyorlar. O konuda çok rahat yani en azından Fethiye öyle. KYK yurdunda kalsam yine de zorlanır mıyım? Maddi anlamda ulaşım falan ne kadar? Ulaşım ücreti yüksekti. Yani şu an tam net hatırlamıyorum ama
Edit yapıyordum, size neyi anlatmadığımı fark ettim. Biz Fethiye'ye ilk babamla indiğimde tek dolmuşla gidecektik üniversiteye ve ikimizden toplamda 35 TL aldılar. Yani bu konuda gerçekten dolmuşçular da taksiciler de çok dolandırıcı. Fiyatları mutlaka araştırın ya da iner inmez hemen bir otobüs kartı edin.
Mesela ben Denizli'de normalde yaşıyorum. Denizli'de 3 lira yani öğrenci ama orada belki 7 lira mıydı neydi? O tarz bir şeydi yani. KYK'da hiç zorlanmazsın çünkü mesela Fethiye'deki KYK 400 lira. Yani gerçekten hiçbir şey. İçerisinde internet, sabah akşam yemek, yani birçok şey var. Ve KYK'sı da gayet güzel bir KYK'ydı yani. Seray Torunoğlu demiş ki gece hayatı nasıl? Gece hayatını bilmiyorum ama büyük ihtimalle canlıdır. Çünkü Muğla, Antalya gibi yerlerde genelde böyle oluyor. Üniversite kulüpleriniz neler yapıyor? Hangi kulüpler var? Kampüs içi etkinlikler, konserler nasıl ve ne zaman? Şehir merkezine ne kadar uzakta ve KYK parasıyla geçinebilir miyim? Yağmur sevmeyen biri için iyi bir tercih mi? Sıtkı Koçman PDR hakkında bilgin nedir demiş. Sırayla cevaplayayım hemen. PDR hakkında bir bilgim yok. Dediğim gibi işletme okuyorum. Yağmur sevmeyen biri için iyi bir tercih mi? Değil. Çünkü oranın genelde hatta biz ilk üniversiteye geldiğimizde dediler ki burada mont giymezsiniz. Genel olarak bir tişörtün üzerine hırka alıp gidersiniz ve biz hiç inanmamıştık. Ama gerçekten de öyleymiş. Yani karı falan fazla olmuyor diye biliyorum ben de. Ama yağmuru oluyor. Şehir merkezine ne kadar uzaklıkta ve KYK parasıyla geçinebilir miyim? Merkezi soruyorsan şehir merkezine 25 dakika diye biliyorum. Bizde de aynı şekilde 25 dakika, yani max max 30. KYK parasıyla da tabii ki geçinemezsin. Yani 1250 TL hiçbir şekilde yetmez bence. Kampüs içi etkinlikler, konserler nasıl ve ne zaman? Konserler ne zaman bilmiyorum. Etkinliklerde dediğim gibi yani siz hocayla görüşürsünüz bunu. Hoca eğer uygun buluyorsa okey gidelim der ya da siz kendi arkadaş ortamınızla gidersiniz. Bu şekilde olur. Evet, sorular bitti. Umarım çoğu kafanızda takılan soruya cevap bulabilmişimdir. Ve inşallah bu tercihlerinizde istediğiniz yerler size de denk gelir. Eğer benim yanıtlamadığım bir soru varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Hepsini yanıtlayacağıma emin olun. Bunun dışında yine bir sonraki videolarımda KYK oda turu videosu, üniversite videosu mutlaka ama mutlaka gelecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.